Arkadaşlar, biliyorsunuz dün sizlere muhteşem bir indikatör tanıtmıştım. Bu indikatör bizlere grafiklerde ciddi derecede yüksek oranlarda karlar veriyordu. Eğer o indikatörün videosunu izlemediyseniz profilime girip rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi bunu size bugünkü Bitcoin'in ani sıçrayışında neler yaptığını göstereceğim. Düşük dakikalarda ayarlar bölümündeki özel optimizasyonu sayesinde scalp için bizler adına biçilmiş bir kaftan. Üstünden kalkamadığı hiçbir grafik yok. Kriptolarda, hisse senetlerinde, forex'te vesaire tüm grafiklerde bu indikatörü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta sizler için 2 gündür uzun kullanım videosu çekiyorum. Bunların bir tanesi orta vadeli yüksek kazanç, diğeri de düşük dakikalık grafiklerde scalp işlemlerle anlık kazançlar olarak düşünebilirsiniz. Bu sayede hem kaldırıcınızı yüksek tutarak kazanç elde edebilirsiniz ya da kaldırıcınızı düşük tutup güvenli bir şekilde yüzdelik oranlarda kar elde edebilirsiniz. Bu indikatörle ilgili bütün bilgileri arkadaşlar profilimdeki linke tıklayıp internet sitemize katılarak